Merhaba arkadaşlar, on sekiz Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. İzlanda Besta Deild Karla'da Valur'la Vikingur Reykjavik karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Valur oynadı en son karşılaşmada Keflavik'i dört üç, K R Reykjavik'i beş üç, Stjarnan'ı beş birlik skorla yenmiş, Hafnarfjörður'la iki iki berabere kalıp Kópavogur'u iki bir mağlup etmişti. Vikingur Reykjavik'in form durumuna baktığımızda Fylkir'i beş iki yenmiş, Breidablik'le bir bir berabere kalmıştı. Akranes'i bir sıfır, Vestri'yi ve Grindavik'i ise dört birlik skorlarla mağlup etmişti Vikingur Reykjavik. Valur'la Vikingur Reykjavik arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı iki buçuk alt, riskli tahminim maç sonu karşılıklı gol var. Milli takımımıza Gürcistan karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak milli takımımız oynadığı en son karşılaşmada Polonya iki bir mağlup olmuş, İtalya ile golsüz berabere kalmıştı. Avusturya'ya altı bir, Macaristan'a bir sıfır mağlup edip Galler'le bir bir berabere kalmıştı. Gürcistan'ın form durumuna baktığımızda Karadağ üç bir, Yunanistan'ı bir sıfır, Lüksemburg'u iki sıfırlık skorlarla yenmiş, İspanya'ya üç bir mağlup olup İskoçya ile iki iki berabere kalmıştı Gürcistan. Milli takımımızla Gürcistan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı sıfır beş üst, riskli tahminim maç sonu bir buçuk üst. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.